Nijer'deki askeri darbenin üzerinden tam bir ay geçti. Başkent Niamey'de darbeye destek veren halk kutlamalar için stadyumda toplandı. Tepkilerin odağındaysa Fransa vardı. Fransa'nın Niamey Büyükelçisi'nin ülkeyi terk etmesi için çağrı yapıldı.
Şarkılar söylediler, hep birlikte dans ettiler. Batı Afrika ülkesi Nijer'de darbenin birinci ayı böyle kutlandı. Başkent Niamey'de darbe destekçileri stadyuma akın etti. Fransa'nın Niamey Büyükelçisi'nin ülkeyi terk etmesi için çağrılarını yinelediler.
Parce que le C N S P aujourd'hui,
Fransa artık sömürge döneminde olmadığımızın farkına varmalı. yirmi birinci yüzyıldayız ve Fransa bize saygı duymayı öğrenmeli.
si vous voulez soutenir.
Nijer'deki askeri yönetimin Fransa'nın Niamey Büyükelçisi'ne verdiği kırk sekiz saatlik süre doldu. Fransa, askeri yönetimin kararını tanımadığını ve Büyükelçinin Nijer'de kalmaya devam edeceğini duyurmuştu. Bundan sonra ne olacağı merak konusu. Büyükelçilik rezidansının elektrik ve suyunun kesilebileceği belirtiliyor. Nijer'de darbenin ardından Fransa ile imzalanan beş askeri işbirliği anlaşması da iptal edilmişti. Nijer halkı ise Fransız askerlerinin de ülkeyi terk etmesini istiyor. Nijer'de Cumhurbaşkanı Muhammed Bazum yirmi altı Temmuz'da Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı unsurlarınca alıkonulmuş, ordu yönetime el koyduğunu duyurmuştu.